Merhaba arkadaşlar. Çaylar ve kahveler alındı. Ders videomuzun başına geçildi. Ee, ve bugünkü dersimizin konusu çözümleme olarak gelsin o zaman. Evet, çözümleme dediğimiz zaman sayıların ondalık gösterimlerini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümler. Arkadaşlar biz geçtiğimiz yıllarda şunu görmüştük. Ben bunu çevirerek yazmayı tercih edeceğim. Basamak kavramları beşinci sınıftan itibaren, hatta ilkokuldan itibaren gördüğümüz kavramlar. Bu arkadaşlar neydi? Yüzler basamağıydı. Yüzler basamağı. Bu kısım neydi? Onlar basamağı. Onlar basamağı. Bu kısım neydi arkadaşlar? Birler basamağı. Peki virgülden sonraki kısım onda birlerle başlıyor hocam. Onda birler. Yüzde birler. Yüzde birler. Binde birler şeklinde, birler şeklinde biz bu basamak kavramlarını bahsetmiştik. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Elimizdeki bu ifadeye baktığımız zaman virgülden sol taraf kısım tam kısım olarak, bu kısım ise ondalık kısmı olarak bileceğiz. Daha da önceki yıllarda da öğrenmiştik zaten. Yüzler basamağı dediğimiz zaman arkadaşlar yüz geliyordu değil mi aklımıza? Onlar basamağı geldiği zaman on. Birler basamağı geldiği zaman neydi? bir adı üstünde. Onda birlere geldiği zaman bir bölü on. Onda bir dediğimiz zaman. Yüzde birler dediğimiz zaman bir bölü yüz. Binde birlere geldiğimiz zaman bir bölü bin şeklinde görmüştük. Evet. Bunu üslü ifadeye dönüştürsek onun karesi yapacak değil mi arkadaşlar? Bu onun ne yapacak? Birinci kuvveti yapacak. Bu ne yapacak? Onun sıfırıncı kuvveti yapacak. Bunu yukarıya alıyorduk. Negatif kuvvette on üzeri eksi bir olacak. Bu ifade onun eksi ikinci kuvveti. Çünkü yüzden hiçbir fark yok. Sadece yer değişikliği yapıyoruz. Onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde çözümlenmiş oluyor. Onun kuvvetleri nasıl dizilir arkadaşlar? Soldan, soldan sağa doğru dizilir. Kuvvet sırasıyla tabii. Buna baktığımız zaman arkadaşlar bu kaçtı? Çözümlemesini yaparsak Bunun tepesine kolaylık olsun diyerek şöyle bir yapabiliriz. Bu birler basamağıydı. Onun kuvveti ne yapacak? sıfır olacak, bir olacak, iki olacak vesaire olarak devam ediyor. Onda birler olacağı için on üzeri eksi bir olacak, eksi iki olacak, eksi üç olacak. O halde iki çarpı onun kaçıncı kuvveti? İkinci kuvveti artı altı çarpı onun birinci kuvveti artı yedi çarpı onun sıfırıncı kuvveti artı beş çarpı onun eksi birinci kuvveti artı sıfır çarpı onun eksi ikinci kuvveti artı üç çarpı onun eksi üçüncü kuvveti olarak çözümlemeyi soldan sağa doğru kuvvet sırasıyla yazmaktayız. Ve soldan sağa doğru kuvvet sırasıyla yazıldığı zaman görüyoruz ki kuvvetler küçülmektedir. Arkadaşlar herhangi bir basamakta sıfır varsa o basamağı çözümlemeye gerek yoktur. Yani burada şu basamakta e, sıfır olduğu için çözümlemeye çözümlemeye gerek yoktur. Yani bu kısmı yazmadan da sonuca ulaşabiliriz. Ya da yazılmamışsa bu basamakta nedir arkadaşlar? Çözümlenmiştir. Çözümlemede en büyük basamak ile en küçük basamak arasındaki basamaklardan yazılmayan varsa sayıyı oluştururken o basamağa sıfır konulmalıdır. Yani buradan en büyükten en küçüğe doğru gittiğim zaman bu basamak yazılmamışsa ne olacak? O basamak sıfırdır. Evet. Herhangi bir basamakta sıfır varsa o basamağı çözümlemeye gerek yoktur dedik. Yazılı oldu. Burada bir kez daha tekrar ettik. Evet, bu ifadeye bakarsak arkadaşlar bu ifadede altı çarpı onun birler basamağı olduğu için demiştik ki buralar birler basamağı değil mi? Onun kuvveti ne yapacak? sıfır yapacak. Bu eksi bir, eksi iki, eksi üçtü. Onun kaçıncı kuvveti? Sıfırıncı kuvveti artı eksi bir, yani onun eksi birinci kuvveti onda birler basamağı olmadığı için yazmama gerek yok. yedi çarpı onun eksi ikinci kuvveti artı üç çarpı onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde bunun çözümlemesini yaparız. Çözümlemede en büyük basamak ile dedik. Biraz önce de söylemiştik. En küçük basamak arasındaki basamaklardan yazılmayan varsa sayıyı oluştururken o basamağa sıfır konulmalıdır diyor. Baktım burada yüzler basamağı var. Yüzler basamağından sonra onlar basamağına e, geçiş yapılmış mı? Evet var. on yani iki, bir diyerek düşmüş. dokuzu yazdım. beşi yazdım. Başka kim var? Birler basamağı var mı? Yok. Birler basamağı yok. Daha sonra kime geçmiş? Tam kısma bitirdik. Ondalıklı kısma geçtik. Onda birler var mı? Eksi bir var mı? Yok. Sıfır attık. Burada başka on üzeri eksi iki olduğu için dört attık. Bu eksi üçü yazmam hiçbir anlam ifade etmeyeceği için bu sayımızın dokuz yüz elli tam yüzde dört şeklinde karşılığını bulmuş olduk.
Evet arkadaşlar, verilen ifadede Y artı Z toplamının X artı T toplamının oranı kaçtır diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu kaçtır? Onlar basamağı. Burası on mu? O halde X'imiz kaç olacak arkadaşlar? üç olacak. Peki birler basamağı var mı? Birler basamağı yok arkadaşlar. Yani onun sıfırıncı kuvveti yok. Şurası sıfırdı. Şurası onun birinci kuvvetiydi. Eksi birinci kuvvetiydi. Eksi ikinci kuvvetiydi. Ee, dolayısıyla Y birler basamağı olduğu için sayımız olmadığı için sıfır yazdık. Z'ye bakıyoruz. Onda birler basamağı var mı? O da yok. Oraya da sıfır yazdık. T'ye baktım. T'de kim var? Onun eksi ikinci kuvveti. Yani yüzde birler basamağındaki T dörttü. Ve Y artı Z X artı T ifadesinde Y kaçtı arkadaşlar? sıfır. Z kaçtı? sıfır. X artı kaçtı? X üç. T kaçtı? dört. Arkadaşlar zaten pay sıfırken ne yapıyorduk? Direktman e, bu alttaki işlemi yapmama gerek yok olmadan sıfır yazabilirim. Ama görülmesi adına bir kez daha bu işlemi yapıyoruz. Bu şekilde sonuca ulaşırız. Biliyorsunuz payda sıfırın bir sayıya bölümü sıfırdır. Ama payda da eğer sıfır varsa, yani bu sayı yedi bölü sıfır olmuş olsaydı tanımsız olacaktı. Bunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Evet arkadaşlar, çok büyük ve çok küçük sayılar kavramı. Aslında bildiğimiz şeyler. Sayıları onun farklı sayı tam onun farklı tam sayı kuvvetleri e, kullanarak ifade etme, onun e, ne diye çok büyük çok küçük sayılar olarak söyleyeceğiz. Evet, yukarıdaki gibi onun pozitif kuvvetlerini kullanarak ifade edilen sayılara çok büyük, onun pozitif negatif kuvvetleriyle ifade edilen sayılara da çok küçük sayılar diyeceğiz. Burada kaç tane sıfır var? Onun dördüncü kuvveti. Pardon, üçüncü kuvveti. Burada kaç tane sıfır var? İki tane sıfır var. Onun ikinci kuvveti. Burada kaç tane var? Onun dördüncü kuvveti var. Altı tane sıfır var. Bu şekildeki ifade çok büyük sayılar olarak gösteriliyor. Payda da kaç tane var? Bu normalde neydi arkadaşlar? üç tane sıfır var. Onun üçüncü kuvveti. Yani on üzeri eksi üç şeklindeki yazma. Buradaki bir bölü onun karesiydi. Onun eksi ikinci kuvveti şeklinde yazma. bir bölü onun üçüncü kuvveti iki defa yazmışız. Hatta biz buraya bir tane daha atalım. dört olsun. Onun eksi dördüncü kuvveti şeklindeki yazmaya da çok küçük sayılar diyeceğiz. Evet. Arkadaşlar yukarıdaki ve aşağıdaki ifadeler var. Birisi virgül tanım var. Yukarıdaki de ee, bir dizilim söz konusu değil mi? Bu nedir arkadaşlar?
Bir sayı onun farklı kuvvetleri şeklinde yazılabilir. Yani bir çarpı on üzeri altı aynı zamanda on çarpı on üzeri beş de diyebilirim. yüz çarpı on üzeri dört de diyebilirim. bin çarpı on üzeri üç de diyebilirim. on bin çarpı on üzeri iki de diyebilirim. Bu onun kuvvetlerine göre yazılımdır. Aynı şekilde bunu ondalık yani e, o biçimde verilen bir ifadede de söyleyebiliriz. E, sıfır tam yüzde dört ifadesi çarpı on üzeri üç, sıfır tam onda dört ifadesi e, çarpı on üzeri eksi dört, dört çarpı on üzeri eksi beş şeklinde olur. Şimdi virgül sağa kayarsa arkadaşlar, burada iki tane kural söylüyor. Virgül sağa kayarsa. Sağ ne taraf? Bu taraf değil mi? Sağ. Burası da sol. Sağa kayarsa onun kuvveti azalıyor. Sola kayarsa onun kuvveti artıyor. Yukarıdaki yazılım hepsi onun kuvvetlerine göre yazılımdır. Yukarıdaki ifade çok büyük kavrama göre, alttaki ifade çok küçük sayı kavramına göre yazılmıştır. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Burada şöyle bir pratiklik vereceğim. Diyeceğiz ki buradaki ifadede üç virgül kırk beş. Dedik ki biraz önceki ifadede ne demiştik? Virgül sağa kayarsa kuvvet azalıyor. Virgül sağa kayar. Yani şuradaki sayıyı eğer ben büyütürsem, üç yüz kırk beş yazarsam, sağa kaydırmak bu değil mi? Yani iki basamak. Buradaki kaç basamak var? İki basamak kaydı. İki basamak sağa kaydırdım virgülü. Ve yani sayım büyüse, yani buradaki sayıyı büyüttüysem, kuvvet ne olacak? Eksi iki. İki basamak kaydırdığım için üç yüz kırk beş çarpı on üzeri beş yapacak. Değil mi arkadaşlar? Peki bu alttaki ifadeye bakıyorum. İki, bir basamak kaydırdım düşün. İki basamak kaydıralım yine. Bir basamak da kaydırabiliriz. Önemli değil. Yani kaç basamak kaydırıyorsak, kaç basamak büyütüyorsak. Burada iki bin yüz sekiz ifadesine dönüştü mü? Çarpı on üzeri eksi altı eksi iki basamak kaydırdım. iki bin yüz sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz. Hocam burada şey oldu. Yani eksi yaptık. Hayır arkadaşlar, kuralı uyguluyoruz. Kural neyse odur. Yani iki basamak sağa kaydırdım. Onun kuvveti azaldı. Burası eksi sekiz. Başka bir şey yok. Şimdi burada beş bin dört yüz ifadesi var. beş bin dört yüz ifadesini küçülteceğim. Kaç yapacağım? beş bin dört yüz ifadesini elli dört yapalım. elli dört yaparken iki tane kaydı ne olacak? Onun kuvveti ne olacaktı arkadaşlar? Artacaktı. Sola kayarsa virgül, yani virgülümüz şuradaydı. Buraya kaç basamak kaydırıyorsam o kadar artıyorum. dört artı iki basamak kaydırdım. elli dört çarpı onun altıncı kuvveti yaptı.
Evet. Devam ettik. yirmi yedi ifadesine baktım. yirmi yedi çarpı. Buradaki ifadeye baktığım zaman arkadaşlar nedir? Kaç basamak kaydırdım? on üzeri eksi sekiz. Kaç basamak kaydıracağım buradaki iki, şurada iki basamak, iki tane neydi? iki basamak kaydırıyorum. Burada kaç yapacağım? üç. Burada iki idi. Artı üç eşittir yirmi yedi çarpı on üzeri eksi beş yapacak. Tekrar söylüyorum. İki farklı tarza işlem yaptık. Virgül sağa kayarsa onun kuvveti azalıyordu. Burada kaç basamak kaydırıyorsanız e, sayıyı eğer büyütüyorsam azaltıyorum. Sayıyı eğer küçültüyorsam buradaki olduğu gibi yani beş bin dört yüz mü daha büyüktür, elli dört mü daha büyüktür? Tabii ki sayımız küçülmüş oldu. Onun kuvvetini arttırıyorum. Buraya dikkat etmemize fayda var. Evet, geldik bu ifadeye. Bu ifadede dört virgül on sekiz ifadesi, dört virgül on yedi çarpı on üzeri sekiz ifadesi dört yüz on yedi çarpı onun kaçıncı kuvvetidir? E, virgül kaç basamak kaymış? iki basamak. iki basamak kaydıysa bunu taraf, e, sayımız büyüdüğü için, burası büyüdüğü için ne yapacak? E, kuvvetimiz azalacak. Yani burası altı olacak. Bir basamak kaydı, bir basamak kaydı, iki basamak kayarsa azalmış olacaktır. Peki alttaki ifadeye baktım. bir nokta sekiz sayısı. on üzeri eksi sayımız ne yapmış? bir tam onda sekiz. Bu sayıyı ne yapmışım ben? Küçültmüş müyüm, büyütmüş müyüm? Küçültmüşüz değil mi? Öyle mi? Hayır. Mı? Öyle mi? Ne tarafa kaydırmışız virgülü? Bu tarafa değil mi? Virgül bu tarafa doğru kaymış. Sayım küçülürse bu büyüktü. Bu daha küçük. Sayım büyürse onun kuvveti yapıyor. Kaç basamak kaydı? Buradaki ifadeye baktığımız zaman buradaydı virgülümüz. Bir şuradaydı. Buraya geldi bir, iki, üç. üç basamak kaydı. Eksi üçtü. Artı üç de oradan gelecek. Eksi üç artı üç daha ne yapacak? Onun sıfırıncı kuvveti yapacak. iki bin üç yüz elli ifadesi ne yapmışız? Küçültmüşüz. Küçülttüğümüz zaman ne yapıyorduk sayıyı? Sayı küçülüyorsa ne oluyordu arkadaşlar? Yukarısındaki onun kuvveti artıyordu. Eksi sekiz kaç basamak küçültmüşüz? Buradaydı virgül bir, bir, şuradaydı bir, iki, üç şeklinde buraya gelecek. üç basamak geldiği zaman ne olacak bunun sonucu da? Artı üç ilavesi yaptığımız zaman sonuç eksi beş olacak. Yani onun eksi beşinci kuvveti olacak. Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz konumuza. Buradaki ifade, verilen ifadeyi ne yapacağız? Çok büyük sayılardan yararlanarak onun kuvveti şeklinde yazabiliriz. Nasıl yazıyoruz? Yazıyoruz. on yedi çarpı onun altıncı kuvveti. Arkadaşlar dilim bazen sürçüyor. Ee, o yüzden tekrar söylüyorum. Bunu mazur görmenizi bekliyorum. Ee, evet yedi. Kaç tane? Bakın burada ne var? altı adet sıfır vardı değil mi? Birden bir yer atladık. altı adet sıfır varsa onun altıncı kuvveti. Burada nedir? altı basamak. Bakın arkadaşlar bunun yazımını anlatırken kaç basamak var? yedi. Toplamda burada yedi sayısını yazdım. Kaç basamak var? altı basamak. Bunun onun eksi altıncı kuvveti oluyor. İkisi aynı şey. Burada altı adet sıfır vardı. on üzeri altı yaptım. Virgülden sonra altı basamak vardı. yedi yani sabit olan sayıları, sıfır olmayan sayıları yazıyoruz. Kaç basamak varsa onun kuvveti şeklinde yazabiliyoruz. Bunlar mesela farklı şekillerde de yazılabilir. Mesela buradaki ifade e, yüz yetmiş şeklinde yazarsam burası nedir? Onun beşinci kuvvetidir. Sayı büyüdüğü zaman neydi arkadaşlar? Onun kuvveti azalıyordu. Sayı küçüldükçe e, buradaki ifadeye baktığım zaman e, sayı büyüdü. Burada arttı. sıfır nokta yedi şeklinde olsa burası ne olur? Evet. Sayımız ne oldu? Ne olur arkadaşlar burada? Virgül buraya kadar geliyor değil mi? beş basamak. Eksi beş olacak değil mi burası? Evet. Biraz bekliyorum sanki öğrenci varmış gibi geliyor ama varsınız. Her ne kadar etkileşim kuramıyorsak da videoyu izlediğinizi biliyorum. Evet, buradaki ifadeye baktığımız zaman bu şekilde yazılıyor. Peki ben bunu bu şekilde yazabilir miyim? Yazdım. Sayıyı biraz daha büyüttüm. Sayıyı ne demiştik? Ee, sayıyı ne kadar büyütsek yanındaki sayının kuvveti o kadar azalıyordu. Burası ne olacak o zaman? on üzeri eksi yedi olacak. E, burada sayı azaldı. Peki ben bunu bir nokta yedi şeklinde yazarsam ne olur? Sayımızın sayı küçülürse ne oldu? Kuvveti artıyordu. Bunu tekrar değinmiş olduk. Evet arkadaşlar. Bilimsel gösterim kavramına geldik. Bilimsel gösterimde diyor ki bana dikkat et. Ben şu şartı sağlayan bir sayıyım diyor. Kim? A diyor. Arkadaşlar Milli Eğitim bu konuda A'nın mutlak değer içerisinde yazılmasını ifade ediyor. Ancak L G S konu kavramı içerisinde bu konuda negatiflik kullanamayacağımız için kullanmıyoruz daha doğrusu kazanımıza. Sadece pozitif olduğu örnekler inceliyoruz. Ama negatif olduğunu bilin. Ola ki yorum sorusu kaynaklarda denk gelirse A negatif olabilir. Herhangi bir tam sayı olabilirim. Kim? Ne diyor? Artı ya da eksi olmam benim için sorun değil diyor. Dünyanın nüfusu yaklaşık olarak nedir arkadaşlar? sekiz milyar. sekiz milyar dediği zaman sekiz çarpı on üzeri kaç tane sıfır var burada? on üzeri Evet arkadaşlar dokuz var değil mi? on üzeri dokuz. Dolayısıyla buradaki sıfır yazı. Ha ne oldu? ondan küçüğüm, birden büyüğüm, bu şartı sağladım. Bu şartı sağlamasaydı buna bilimsel gösterim demeyecektik. Bunun haricinde mesela bunu nasıl yapabiliriz? seksen çarpı on üzeri kaç yazarız? sekiz yazarız. Sayımız büyüdüğü için kuvvet ne yapıyordu? Küçülüyordu. Bu onun kuvveti. Onun kuvvetine göre yazımı. Onun kuvvetlerine göre yazım olduğu için bir problem yoktur. Evet, geldik sona doğru. Örneklerimize devam edelim. Buradaki ifadeyi diyor ki bilimsel gösterim olarak yazalım diyor. Bilimsel gösterim yazabilmek için virgülüm buradaydı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir virgül yetmiş beş şeklinde yazacağım. Kaç basamak kaldım? Sayım küçüldüğü için onun altıncı kuvveti olur. Buradaki ifadeye bakıyorum bir, iki. Buradaki iki basamak kaydım. iki virgül dört olacak. Sayım ne oldu? Küçüldü değil mi? Şey büyüdü. Sayım büyüdüğü için ne olacak? Buradaki kaydırdığım basamak iki basamak kaydırdığım için beş eksi iki o da eşittir iki virgül dört çarpı onun üçüncü kuvveti olacak. Burada bilimsel bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak kayacağım. iki virgül altmış dört çarpı kaç olacak? onun eksi altıncı kuvveti olacak arkadaşlar. Burada bir basamak kaydırdığım için dört virgül sekiz sayım ne oldu? Tekrar büyüdü. Büyüyünce ne oluyordu? Onun kuvveti azalıyordu. Sayım burada ne olacak? bir, iki, üç. üç basamak kayıyor. altı virgül dört yüz yetmiş bir yedi çarpı. Sola kaydığı zaman sayım küçüldüğü zaman ne olacak? dört artı üç eşittir altı virgül dört yüz yetmiş bir yedi çarpı on üzeri yedi sayısı olacaktır. Dersimiz bitti. Sağlıcakla kalın. Bol soru çözerek tekrar yapmayı ve yapamadığınız soruları sormayı unutmayın. Allah'a emanet olun.